Ne haber arkadaşlar?
Ben gelmeden kapısını.
Gel koş koş.
Ne haber arkadaşlar? Ben Heron Mevlüt kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'te kutu açılımı yapacağız. Birazcık yapmıştık. Ya o kadar kutu açılımı yaptık ki.
Daha çok var paramız.
Daha para bitmedi. 10 bin tane falan açarız kutu 2000.
Bak neredeyim?
Ve bugün benim kardeşim Eymen de var. Eymen.
Hadi işte abi. Ver ben açayım.
Bekle, ben başlıyorum arkadaşlar. Allah.
Oo, Eşref
Güzel güzel başladık arkadaşlar.
ver ben açayım.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben başlıyorum.
Eymen devam ediyor. Eymen de benim kardeşim.
Yavaş yavaş başlarım.
Hızlı hızlı.
Hayır, hızlı hızlı.
Hızlı hızlı, yoksa video 10 saat bitmez. Hızlı hızlı basıyoruz.
Neyse arkadaşlar, bu video 5 saat sürebilir ha. O kadar bir
Bayağı bir. İlk başta 50, 56 bin vardı. Biraz harcadık da.
Bakalım.
bayağı harcadık ama bir karakter bile gelmiyor yani.
Olmaz.
O arkadaşlar.
Ama çok az kaldı.
Evet.
Ne zamandır da Mevlüt video atmıyor.
Burasını yavaş yavaş yaparım o zaman.
Doğru.
Ama olmaz.
Eymen var ben.
Biraz Mevlüt açsın. Mevlüt çok az açtı.
Bakın. Ben hiç açmadım ama.
Eymen bak, takipçilerimiz bizi bekliyor ama.
Ben bile açmadım be ya.
Eymen'e akıllı çocuk yazacağız açıklamaya, değil mi?
Bu videoyu kayıtlamam.
Böyle yaparsa Eymen'e akıllı çocuk yazacağız.
Ve Eymen'le bütün buluştuğumuzda Eymen'le videolar çekeceğiz.
Eymen nerede? Eymen? Şunu sana mı?
Ver hadi.
Eymen var, sıra bende. Eymen.
Ben çok
Uy, plak geldi.
Eymen.
Dünyadan Eymen'e.
Dünyadan Eymen'e.
elimdeydi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden kıyıda düştü.
Puan takviyesi.
Ay para arkadaşlar. Arkadaşlar böyle böyle sabaha kadar bitmez herhalde. Para çıkıp durursa. Para neydi? Güzel bak. Para vermesin de başka bir şey istemiyorum sana.
Eymen hepsini alıyor sen de.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir karakter çıkarır mıyız çıkarmayız mı? Videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Bir karakter çıkarır mıyız çıkarır mıyız?
Acık da bana ver, acık da bana ver, acık da bana ver.
Eymen ayağından kırık almış.
Benim de biraz ben açayım yahu.
En az ben aslında çok siz hassasınız.
Video başladı, bir de onu açtım.
Allah Allah, video başlamadan önce sen kaç tane açtın? Saysam.
89 tane kaykayımız olmuş.
Oo, arkadaşlar bayağı iyi karakter. Arkadaşlar videoyu durdurun ve yorumları yazın. Karakter çıkarır mı çıkaramaz mı?
Hadi biraz ben çıkarayım ama.
Al.
Hadi 19 binimiz kaldı. Şey sprey boyası. Arkadaşlar şimdi ben açıyorum. Aha ilk baştan 3 tane kaykay. Diken gitar.
Diken tutar mı?
Spike'ın gitarı. Arkadaşlar Ras Allah'a emanet basıyor. 2 tane hoverboard.
Karakter çıkaramadınız be.
17 binimiz.
Karakter çıkaramazız.
Hı hı.
Herhalde bu videoda karakter çıkaramadınız.
Evet. Arkadaşlar. Bir tane anahtar geldi. Allah bereket versin.
Ve burası çıkarın oğlum bile.
Hoverboard'da 99 tane hoverboard'umuz var. Mevlüt hoverboard'lara bak.
Ben açtım ben.
Ha, dur elin ıslak. Mevlüt hoverboard'lara bak 101 oldu.
Bana.
Eymen sen açmasaydın ya.
Ya Eymen.
Bu videoyu yayınlamıyorum.
Yayınlayacağız ama Eymen böyle durursa açıklamaya akıllı Eymen yazacağız.
Akılsız Eymen ben. Tabi şey yapmazsam. Eymen. Eymen. Bak sen de sırada kutu açmakta. Eğer kutu açmakta sıra beklersen Eymen çok düşük var. Eymen sırasını bekliyor. Sonraki videolarda hep Eymen'le çekeceğiz.
Hı hı.
Değil mi abi?
Eymen'le Roblox videosu da çekeceğiz.
Arkadaşlar benim kuzenimin kanalına abone olun.
Al. Sen aç biraz.
İsmi neydi?
Son 42. YTBR sat. Ama <gasps> yeni kural geldi.
ETBR. Ne kadar?
Kaset çalar geldi.
Kaset sarar çok nadir.
Yok yok kaset çalar değil, kaset. Kaset çaların kaseti. Hadi otur.
Şöyle yuvarlak olan şey.
Yok böyle kare, hani bir tane kaset teyip var ya.
Ha.
O teybin içine konulan.
Onu böyle yuvarlak bir şey koyuyorsun, müzik çalıyor mu?
Bu değil. Kare.
Az mı açtım?
Mel şuraya geç.
Az mı açtım ben?
Oraya otur. Şuraya otur.
Az mı açtım?
Vallahi iki tane daha anahtar çıksın da bir tane de şu simge kutudan açalım. Artık son kutular, son daha bitti para arkadaşlar.
Bitti mi?
Bitiyor, az kaldı.
Arkadaşlar arkanıza yaslanın ve videomuzu izleyin.
Arkadaşlar ben şimdi kutu açıyorum.
Beğen butonuna da basmayı unutmayın ve abone olun.
Abone olun.
Like atmayı da unutmayın.
Abone de olun.
Hı hı.
Allah, bitiyor kutular. Mevlüt karakter gelmiyor. Karakter gelmeyecek.
Ben şanssız mıyım? Şanssızım bugün.
Ve de biraz Mevlüt açısından hiç açmadım. Son kutularda Mevlüt açsın bitirelim.
Kaç kutu var kaldı?
Mevlüt'teyiz.
Son kutularda da ben açtım.
Hayır sen. Ama Mevlüt çok az açtı. Haksızlık olmasın.
Ben oradayken bir açmadım daha.
Evet. Hadi.
Arkadaşlar hadi karakter bekliyoruz oyunda.
Hadi bir tanecik.
Bir tanecik fış fış boya.
Hadi bir tane karakter.
Hadi bir tane fış fış boya istiyoruz oyun.
Sprey boya istiyoruz. Hadi bir tanecik karakter yok mu? 2, 1. 119.
İşte abi.
Yetmeyecek. Bari iki tane anahtar çıksın da. Bir tane anahtarlı kutu açalım. Arkadaşlar olmadı. Bitti. Gitti.
Şimdi oyuna dese.
Dur dur. Bitir kutuları bitir. Aa bitti. Bitti.
Ya!
Neyse hadi hepimiz bir tane oyun oynayalım bitirelim.
Hemen sonra biz bir daha para biriktirip sana veririz.
Aynen biriktirelim.
Arkadaşlar bir daha kutu açılımı yapacağız.
Aynen yakın zamanda ben...
Bir de anahtar açılımı yapalım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Dur dur dur.
Anahtar açılımı yapalım mı?
Bundan sonra uy Mevlüt 5 tane. Şu onlardan 5 2.
Bak ben biriktirdim hemen. Tabi Eymen Bey harcamadı. İşte abi bugün de Eymen ne yaptı biliyor musun? İkimiz oynadık tamam mı? Aldı telefonu. Bütün hepsini ateşliği yıldız yüzünü harcadım. Gitti.
Bunu alacağım ben, onu almayacağım. Arkadaşlar videoyu beğenin, üzüldük, karakter gelmedi. Gelmedi.
Yani o kadar da kutu açtık arkadaşlar. Ondan önce bin kutu açmışızdır.
Aynen.
Ondan önce 2000 kutu, 1000 kutu açtık yani.
Aynen 56 bin paramız vardı. Yaklaşık bir 90 bin oldu yani. Yani bir 90 bin kadar olmasa da bir 70 bin liralık kutu açılımı yaptık.
Kutu.
<gasps> O kadar yani üzüldüm mü hemen? Gitti.
Açmıyorum dedim sana.
Demedin. Neyse eğlendik ama. Deme hemen postuk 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 hiçbir şey gelmiyor ama.
Hayır dedim aç.
Üzüldük arkadaşlar. Özel güç ol. Aa, ikisini de alamadım. Puh, Allah beni ne yapmaz.
Arkadaşlarımız yandık, bittik, gittik. Allah, uçuyoruz. Eymen. Uçuşa geçtim. Git oğlum, git oğlum, git oğlum. Git oğlum, uç oğlum, yürü oğlum. Oğlum yavaşla oğlum. Evladım, evladım 40 çarpı oldu, ben böyle gidemem. Oy bitti. Biri bitti, biri kaldı, o da bitecek şimdi.
Ne bitti?
50 çarpı olamayacaktı. Az daha 50 çarpı oluyordu arkadaşlar. Mevlüt geldi. Alalım aha. En azından sezon avı ödülünü tamamladık. Ay.
Bir haritaya mı geçtim?
Hayır, yok, sezon avı ödülünü tamamladım. Şu şişelerden 40 tane topladım, ödül vardı ya. Arkadaşlar videolarda sesimiz kısık geliyormuş.
Beyefendi peki.
O yüzden biraz bağıralım. Sesimiz böyle güzel geliyormuş. Gene roket hızını açtım.
Gene roket hızı başla.
İmdada dostlar. İmdada dostlar.
İmdat dostlar.
Arkadaşlar bir ara kutu açımıyı da anahtar açılımı da yapacağız.
Bak.
O belki ilerleyen zamanlarda bir hafta sonra falan olacak. İkisini birlikte yapacağız.
Eymen bağırma. Bağırma.
Duysunlar diye beni.
Duysunlar diye seni. Adamların kulaklarını patlatacaksın oğlum. Ya bak senin yüzünden uçurdum.
Videoyu sen bitirirsin.
Arkadaşlar son bir kutu.
Ben atayım o zaman.
Al özel kutu.
Hadi.
Al simge kutu. Bas Eymen. Simge kutusu bas. Ne geldi? 15. Gelmedi. Gelmedi.
Bir anahtarımız var.
Neyse arkadaşlar sanırım bugünlük bu kadar yeter.
Sen bitir.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mevlüt'ün videoyu da ben bitiriyorum. Bay bay.